Merhaba arkadaşlar. Yine 2 yıllık bir bölümle karşınızdayım. Bölümümüz Bitki Koruma Bölümü. 2 yıllık Bitki Koruma Bölümü. Daha önce tarımla ilgili bölümlerin atamasının iyi olduğunu söylemiştik. Bu da yine birçok ön lisans bölüme göre iyi olan bir bölüm arkadaşlar. Şimdi size lazım olacak bütün bilgileri derleyeceğiz. Umarım tercih sürecinde sizlere yardımcı olur. Bitki Koruma bölümü bir ön lisans bölümü dedik. Yani eğitim süresi 2 yıl olan bir bölüm. 2 yıllık bölümler içinde girmeniz gereken tek bir sınav var. O da TYT sınavı arkadaşlar. Yalnız TYT'den en az baraj puanı olan 150 veya üzeri bir puan almalısınız ki bitki koruma bölümünü tercihlerinizde gösterebilirsiniz. Peki 150 ile bölüme yerleşmeniz mümkün mü? Maalesef değil. 150 dediğimiz gibi taban puan, baraj puanı, bölüme yerleşmek için çok daha fazlasını almanız gerekebilir. Bölümün KPSS atamalarını inceledik arkadaşlar. İş imkanlarına baktık. Mezunların görevlerine baktık. Dikey geçiş bölümlerini inceledik. Maaşlar konusunda da yine bilgi vereceğiz. Öncelikle KPSS atama puanlarına bakalım. Bölümün son 5 yıl atamalarına baktık. Son 5 yılda bölüme 210 kontenjan verilmiş. Yani 210 kişi kamu kurumlarına atanmış. Günümüzde bölümün atama taban puanları 75 arkadaşlar. Ön lisans KPSS oturumundan 75 ve üzeri puan aldığınızda bazı kamu kurum ve kuruluşlarına atanabiliyorsunuz. Peki nerelere atanabiliyorsunuz? Nerelerde görev yapabilirsiniz? İş imkanları başlığında da ona bakalım. 1. Tarım Bakanlığı ve bu bakanlığa bağlı taşra teşkilatları. Orman Bakanlığı ve bakanlığa bağlı taşra teşkilatları. Gerçi bu iki bakanlık birleştirildi arkadaşlar. Şu anda Tarım ve Orman Bakanlığı olarak geçiyor. Yani Tarım ve Orman Bakanlığı'nın gerek merkez teşkilatına gerekse de taşra teşkilatlarına atanabiliyorsunuz. Tarım kredi kooperatiflerinde çalışabilirsiniz. Park genel müdürlüklerinde, peyzaj firmalarında, tarımsal ilaç satışı yapan firmalarda, fidanlık ve tohum firmalarında, tarım makineleri satışı yapan firmalarda yine görev alabilirsiniz. Peki ne iş yapacaksınız bu bölümden mezun olduktan sonra, herhangi bir kamu kuruma atandıktan sonra? 1. Tarım yapılması düşünülen arazide gözlem yapar. 2. Tarıma sekte vuran problemi belirler. 3. Problemin cinsine göre ne şekilde mücadele edeceğine karar verir. 4. Kullanacağı alet, ilaç ve ekipmanı kontrol eder. 5. Ekonomik değeri olan her türlü bitkiyi koruma altına alabilmek için çeşitli tedbirleri alır. 6. Kimyasal, biyolojik ve biyoteknik mücadele yollarını kullanarak zararlı ot, böcek veya hastalıkların ortadan kaldırılmasını sağlar. DGS bölümlerine bakalım arkadaşlar. DGS dediğimiz şey dikey geçiş sınavı.
Bu sınav her sene yapılmakta. Herhangi bir ön lisans bölümünden mezun olanlar bu sınava girebilmekte. Şayet bu sınavdan yeterli puanı alırsanız bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapıp eğitiminize 3. sınıftan itibaren devam edebiliyorsunuz. Bitki koruma mezunlarının DGS ile dikey geçiş yapabileceği bölümler şunlar arkadaşlar. Bahçe bitkileri bölümü, bahçe bitkileri üretimi ve pazarlaması, bitki koruma 4 yıllık bitki koruma bölümü arkadaşlar. Bu arada bitki korumanın hem 2 yıllık versiyonu var hem 4 yıllık versiyonu var. Bundan mezun olup DGS'ye girip yeterli puanı aldığınızda 4 yıllık bitki korumaya da geçiş yapabiliyorsunuz. Bitkisel üretim ve teknolojileri, organik tarım işletmeciliği, orman mühendisliği ve tarla bitkileri bölümüne istediğiniz veya puanınız yettiği birine tercih yapıp dikey geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bitki koruma teknikerlerin maaşları kamu kurumları için 5000 lira civarındayken özel sektörde asgari ücret ile 5000 lira civarında, 5000 arasında değişmekte. Arkadaşlar, elizam.net bütün üniversite bölümlerini derlediğimiz web sitemiz. Dilerseniz bitki koruma bölümü hakkında da daha ayrıntılı bilgi almak için elizam.net sitesini ziyaret edebilirsiniz. Ya da Google'a bitki koruma bölümü elizam.net yazıp bölüme direkt ulaşabilirsiniz. Bölüm hakkında şimdi anlatacaklarımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.